Onur Bey, TEPEA olarak eğlence sektörünün çatı kuruluşu olduğunuzu söyleyebiliriz. Bugün de ATRAX Fuarı'ndayız. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
12. düzenlenen ATRAX Fuarı, Türkiye'de eğlence ve etkinlik sektörünün en büyük buluşmalarından bir tanesi. Oldukça verimli geçiyor. Türkiye'deki firmalarımız uluslararası çapta güçlü firmalarımız ve bizlerin kendimizi ifade edebileceğimiz bir alan oluşturulduğundan dolayı Truex Fuarcılar'a teşekkür ediyoruz.
Eğlence sektörüyle ilgili neler söylemek istersiniz? 2024 yılı sektörünüz açısından nasıldı? 2025 için öngörüleriniz neler?
Yani eğlence sektörünü aslında ayırmak gerekiyor. Bir imalat tarafı, bir işletmecilik tarafı, bir yurt içi ve yurt dışı tarafı olarak ayırmamız gerekiyor sektörümüzü. Sektörümüz yurt içinde biraz tabii ki yaşanılan biliyorsunuz bir ekonomik dalgalanma var. Bundan dolayı 2024 yılında pek verimli geçmedi ama 2025 yılının daha umutlu olacağını düşünüyoruz ama birçok firmamız uluslararası çapta iş yapıyor. Kendi liglerinde dünyanın en önemli firmalarından oluşan bir yapımız var. Dolayısıyla uluslararası çapta yatırım yapan, globalleşen firmalarımız gayet verimli sonuçlar aldılar. Biz sektörümüzü biraz tabii diğer sektörlerden ayrıştırıyoruz. Biz niş iş yapan bir sektörüz. Dolayısıyla teknolojiyle birlikte güçlü bir altyapıyla doğru işler yapıyoruz.
Biraz önce katıldığınız panelde de konuşulduğu gibi eğlencenin artık yeni kodlarından bahsettiniz. Teknolojinin eğlence sektörüne entegrasyonu ile ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl bir yol izliyorsunuz bu anlamda?
Yani biz aslında teknolojiyi çok yakinen kullanan bir sektörüz. Aslında işimiz teknolojiyle birebir bağımlı bir sektör. Ki aslında bundan sonraki süreçte teknolojiyi her sektör kullanmak durumunda yani. Ama bizim özellikle eğlence endüstrisi baktığınız zaman hem işletme tarafında hem imalat tarafında hem de tasarım, projelendirme tarafında eğlenceyi teknolojiden zaten ayırt edemeyiz. Dolayısıyla dijitalleşmiş bir sektör, zaten halihazırda güçlü bir şekilde dijitalleşmiş bir sektörüz. Bundan sonraki süreçte de yapay zeka da artık insanlar 2 sene önce yapay zeka duyduklarında ne diyorlardı ama bugün her sektördeki her firmamız aşağı yukarı yapay zekayı da kullanıyor. Teknolojiyi yakinen kullanıyoruz. Dolayısıyla bu dönüşüme zaten hazırız. Dönüşüm arttıkça, devam ettikçe biz de dönüşümü yakalamak üzerine tüm firmalarımız olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Son olarak belirttiğimiz gibi teknolojinin oyun sektörüne entegre olmasıyla beraber sadece çocuklar değil yetişkinler de artık bu sektörden faydalanmaya başladı. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Yani biz aslında aileler için, özellikle işletme açısından baktığımız zaman aileler için işte bir toparlayıcı güç eğlence sektörü. Dolayısıyla anne, çocuk, baba bu faktörleri bir araya getirdiğimiz güçlü bir yapıyız eğlence olarak. Dolayısıyla aileler olarak çocuklarımız da olmazsa olmaz zaten. Onların eğlencesi için hayatı yaşıyoruz. Öyle diyelim. Biz de onlar için en iyi eğlenceyi sunmaya çalışıyoruz. En geniş çaplı eğlenceyi sunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda firmalarımız var gücüyle çalışıyoruz zaten.